Hayatım, ben teleskopla yıldızları gözlemlemeye gidiyorum.
Tamam ama yine orada uyuyakalma canım.
Merak etme, çok sürmez. Burada ne oluyor çocuklar? Ne bekliyorsunuz?
Mutlu'yu bekliyoruz. Bize konser verecekmiş.
<laughs> Bu da mikrofonu herhalde. Bu gece de şarkıcı Mutlu olacak demek.
Evet ama ünlü şarkıcı, astronot ve kaşifmiş. Mutlu öyle dedi.
Aferin benim biricik tatlı oğluma. On parmağında on marifet.
Mutlu, raketimi geri getir dedim sana.
Ya niye ya?
Mutlu!
Abla, sanat hayatıma engel olma lütfen.
Of, yine mi?
Ya tenis raketiyle müzik mi yapılır? Ne sanat hayatı?
Hiç de bile. Bu tam bir gitar.
Mutlu dedim.
Ya abla ya. La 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 la.
Ne oldu?
Mutlu oyun için Neşe'nin tenis raketini almış. Neşe de çok kızdı. Mutlu geri vermek istedi. Birbirlerine bağırıp durdular. Şimdi de konuşmuyorlar hiç.
Sormadan mı almış?
Sormuş ama Neşe kitap okuyormuş. Herhalde anlamadan onaylamış.
Eyvah! Şimdi konuşmaz da bunlar.
Ha, dur. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Tatlım, tatlım.
Madem bugün birbirinizden uzak duracaksınız, burada bir yerde saklı bir hazine var.
Ha, bu haritalarda ipuçları yazılı ve hazinenin yeri gizli. Bakalım önce hanginiz bulacak?
İnanmıyorum. Bu bir hazine haritası.
Haritanın üstünde notlar var.
Hey, burası bizim bahçe. Ben bu hazineyi bulurum. Hem de ablamdan önce.
Öyle olsun bakalım.
İyi fikirdi hayatım. Umarım işe yarar.
Hah, hakem de geldi.
Şimdi bu harita sayesinde hazine mi bulacağız?
Evet Mani, hazine burada bir yerde saklı. Hatta belki toprak altına bile saklanmış olabilir.
<laughs> O zaman çok kolay. Şimdi kumanda ile bahçede saklı ne var ne yok görebiliriz.
Aa, olmaz Mani. Bu hile olur.
Aa, Zuzu da gelmiş.
Evet ama eşitlik bozulmasın diye beni hakem yaptılar. Böylece hilesiz oynayabilirsiniz.
Hile mi?
Zuzu haklı Mani. Hem o zaman oyunun tadı kalmaz.
Bak orada bir yazı var Mutlu. El işler, ağız söyler.
Bir bulmaca. El işler, ağız söyler. Ne demek acaba?
Yumağa soralım. Hem o koklayarak bulur.
Olmaz mini. Ben bu oyunda hakemim. İpuçlarını takip etmelisiniz.
El işler, ağız söyler. Ne olabilir ki?
Daktilo.
Tabii ki daktilo.
Ay, ben yanlışlıkla sana yardım etmiş oldum.
El işler ağız söyler. Daktilo tabii. Hem ben de bulurdum zaten.
O zaman Neşe ile Mani'ye de bir kez yardım et Zuzu. Böylece durum eşitlenir.
Haklısın mini.
Daktilo acaba nerede? Ah, babamın daktilosu vardı. Ama onu garaja kaldırmıştı.
O zaman garaja gitmeliyiz.
Kesinlikle. Zaten ben de tam öyle düşünmüştüm.
Kapıyı çat açar, kapamadan hop kaçar. Ne olabilir ki?
Yumak.
Yok, bence başka bir şey. Çat açar, hop kaçar.
Rüzgar. Rüzgar eser, kapı açılır.
Ama Zuzu sen hakemdin.
Ben yanlışlıkla Mutlu'nun ipucunu söylemiştim. Bu yüzden size de yardım etmeliydim. Ama şimdi durum eşitlendi.
Tamam ama rüzgar nasıl bir ipucu?
Yönüne baksak.
Bu esen Meltem. Yönü sürekli değişebilir.
O zaman rüzgar gülü. Of, yine yardım ettim değil mi? Ben o zaman yine Mutlu'ya yardıma gideyim.
Acaba nasıl bir hazine? Belki bir uçaktır ya da gemi. Yoksa bir uçak gemisi mi? Hey, uçmak olmaz.
Senin yanında da mini var. Siz de uçun.
Hakem abla bir şey söylesene. Baksana uçuyorlar.
Ben şimdi hakem değilim. Yanlışlıkla iki kez Neşe'ye yardım ettim. Şimdi yine sizinleyim.
Bak işte biz şimdi 3 kişi olduk. Mini hepimizi taşıyamaz.
Of ya. Hadi Mani, koşarak gidiyoruz.
İşte buldum.
Harika. Rüzgar gülünün gösterdiği yöne bakmalıyız.
Buraya bir şey yazmışlar.
Sanırım bu bir şekil.
Bu bir su damlası ve su damlaları musluktan akar.
O zaman bu bahçedeki çeşme. Yaşasın! Yine hakem oldum.
Kırmızı bir gül. Evet ya. Güllerin yanına gitmeliyiz.
Çabuk ol Neşe.
Şöyle yazıyor. Eğer yeri bulduysan oradan
30 adım at, X işaretine geleceksin. Hazine orada saklı.
1, 2, 3,
14, 15, 16, 27, 28, 29 ve 30.
27, 28, 29 ve 30.
Önce ben buldum.
Önce ben buldum.
Hakem olarak söylüyorum. Aynı anda buldunuz.
Ama bu...
Aa, bizim fotoğraflarımız.
Bunu hatırlıyor musun abla?
<laughs> Tabii ki. Ama bu daha dün gibi. Benim küçük kardeşim.
Baharım güneşimsin, ne çok severim seni. Sarılırım hep sana, sımsıcak kucakla. Oynarız beraber neşeyle, mutlulukla. Pek çok şey paylaştık, birlikte yaşadık. Hep güldük, eğlendik günler boyunca. Kardeşiz biz, neşeyle, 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 mutlulukla. İstediğin zaman tenis raketimi alıp çok büyük bir gitarist olabilirsin Mutlucuğum.
Olurum değil mi abla? Çünkü ben muhteşem bir gitarist olacağımı düşünüyorum.
Olursun tabii ama istersen sana tenis de öğretebilirim.
O zaman ben bir numaralı tenisçi mi olacağım yani?
Kesinlikle.